Sekizinci soru şöyle. Aşağıda her birinin kütlesi üç gram olan sarı baloncuklar ve her birinin kütlesi beş gram olan mavi baloncuklardan yeterli sayıda verilmiştir. Boncuklar kullanılarak e, kolye yapılmıştır. Kolyedeki mavi boncukların toplam kütlesi sarı boncukların toplam kütlesine eşittir. Kullanılan boncukların toplam kütlesi iki yüz otuz gramdan az olduğuna göre bu kolyedeki sarı boncukların sayısıyla mavi boncukların sayısı arasındaki fark en fazla kaçtır diyor. O zaman şunu söylemeye çalışalım. Buradan x tane aldığımızı düşünelim. Buradan ise y tane almış olalım. Şimdi sarıların her birinin kütlesi üç gramdı. Dolayısıyla buradan üç x gram e, sarı alacağız. Mavilerin her birinin kütlesi beş gramdı. O zaman buradan beş çarpı y kütle olarak bunu alacağız. Ve toplam kütle ne olmak zorundaymış? iki yüz otuzdan küçük olmak zorundaymış. Şimdi bu arada şunu söylüyor, söylüyoruz. Kolyedeki mavi boncukların toplam kütlesi sarı boncukların toplam kütlesine eşittir. Yani üç x eşittir beş y'dir aynı zamanda. Ee, şöyle yapalım. üç x gördüğüm yere beş y yazıp şu eşitsizliği beş y artı beş y'den on y küçüktür iki yüz otuz yapsam. Y hangi değerleri alabilir? Y bir değerini alabilir. ikiyi alabilir. üçü alabilir. Nokta nokta nereye kadar? yirmi üç alamayacak. En son yirmi ikiyi alabilir. Peki bunların hepsi uygun olur mu? Hepsi şu anda uygun olmaz. Sebebi de şu. Şimdi <clears throat> beş y'nin üç x'e eşit olduğunu bildiğim için şunu da söyleyebilirim. X sayısı beşin katı olur iken y sayısı da aynı anda üçün katı olmak zorundadır. Dolayısıyla ben y yerine bir yazamam. iki yazamam. Ne yazabilirim? üç yazabilirim. üçün katı. altı yazabilirim. dokuz, on iki, on beş, on sekiz ve en son yirmi bir yazabilirim. Dolayısıyla şimdi bunlar y yerine yazılmışken şöyle yazalım tekrar. Bunlar y yerine yazılıyor. Bir de x yerine yazılanlara bakalım. Şimdi eğer ben y'nin değerini üç alırsam o zaman x'in değeri aynı anda beş olur. Aralarındaki fark da iki olur. Eğer y'yi gördüğüm yere altı yazarsam altı çarpı beş otuz, x yerine o zaman on yazmalıyım. O zaman da farkları dört olur. Fark artıyor gördüğünüz gibi. Y gördüğüm yere dokuz yazarsam dokuz çarpı beş kırk beş, x gördüğüm yere de on beş yazmam gerekir. Fark altıya çıktı. Demek ki en büyük sayılarla hareket edersem işim kolaylaşacak. O zaman y gördüğüm yere en çok yirmi bir yazabiliyorum. beş çarpı yirmi bir yüz beş yapar. yüz beşi üçe böldüğüm zaman da diğer sayımız otuz beş olur. Ve aralarındaki farkın kaç olduğunu, on dört olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla en fazla on dört olabilir aradaki fark.